Balıkesir Büyükşehir Belediyesi üniversite öğrencilerinin yoğun olarak kullandığı hatlardaki yeni otobüslerini tanıttı. Yüksek yolcu kapasitesine sahip otobüsün tanıtımını yapan Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın direksiyona geçerek test sürüşü yaptı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Balıkesir Toplu Taşıma A Ş, kentte eğitim gören öğrencilerin yoğun olarak ulaşımını sağladığı yirmi iki K Kurtdereli Kampüs ve on Bandırma Merkez Duraklar Fakülte Hastane güzergahlarındaki duraklarda bekleme sürelerini ve araç içi yoğunlukları azaltmak amacıyla çalışmalarını sürdürüyor. Çevreci yatırımlarla şehir içi trafik yoğunluğunu azaltarak ulaşım konforunu arttırmayı hedefleyen belediye, yirmi beş metre uzunluğundaki yüksek yolcu kapasitesine sahip yeni araçları tanıttı. Teknolojik donanımı yenilenmiş ve toplam iki yüz seksen iki yolcu kapasitesine sahip aracın direksiyonuna geçen Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, Tren Garı Çağış Kampüs güzergahını kullanarak test sürüşünü gerçekleştirdi. Test sürüşü esnasında duraklardan yolcu indirip yolcu alan Akın'ı sürücü koltuğunda gören öğrenciler ise ilk etapta şaşırdıklarını ifade ederken bu hattın devreye girmesiyle ulaşım sorunlarının ortadan kalkacağını söyledi.
Geç geç. Üniversite öğrencilerimiz için ve bu güzergahtaki için bir kolaylık, daha rahat, modern bir şekilde, huzurlu, güvenli bir şekilde gidip gelmeleri için bugün de bu metrobüsümüzü bakıyoruz. Hem bu bölge için hem de Edremit bölgemiz için, o yol, trafik yoğunluğunun en çok olduğu yerler için, o özellikle yazın, bir de Güney Marmara için bir çalışmamız var. Bunu da neticelendireceğiz.
Kaleci ne tarafta?
Karşıya, karşıya.
Şu arabanın gittiği yere.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlar selam hepinize. İyi misiniz? Vallahi sizin buradaki yaşam kalitenizi yükseltmek için elimden ne geliyorsa yapacağım. Öncelikle ulaşıma çalışıyoruz şimdi. Ardından başka şeyler de olacak. Size bir anket yapacaklar. Ne istiyorsunuz diye Rektör Bey'e de gidiyorum şimdi. Yani yanınızdayım. Ahmet Akın size en yakın. Tamam. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Çok güzel. Tebrik ederim. Görüşeceğiz. Ben uğrayacağım.